Sandiya, hazırsan eğer...
Evet Suraç. 5 dakika ver Suraç. Nasıl oldum?
Çok, çok güzel görünüyorsun Sandiya.
Gidelim mi?
Ama...
Ama ne Suraç?
Boş ver Sandiya, gidelim. Herkes aşağıda bizi bekliyor.
Hayır Suraç. Neden öyle dedin? Bir sorun mu var? Ne? İyi görünmüyor muyum?
Ne kadar inatçısın. Tamam, söylüyorum. Sandiya, gerçekten çok güzel oldun. Ama KK şeyi eksik.
KK mi? KK ne Suraç?
Bir de soruyor musun? Cidden. KK ne bilmiyor musun? Sandiya, sen bugüne kadar sayısız sınava girdin. Hepsinden başarıyla çıktın. Puskara yardımcı başkomiser bile oldun.
Ama bu KK ne bilmiyorum. Nedir bu Suraç?
Bunu sen bilmezsen kim bilebilir ki? KK.
Ne olduğunu söylesen ölür müsün?
Neyse boş ver, gidelim hadi.
Hayır, böyle olmaz Suraç. Önce bana ne olduğunu söyle. KK ne bilmek istiyorum. Yoksa seninle aşağı gelmem. Annem de geç kaldığımız için seni azarlar.
Peki tamam. Söyleyeceğim. Ama bir şartla.
Şartın neyse kabulümdür. Sadece ne olduğunu söyle.
Söz mü?
Söz.
KK senin en sevdiğin şey. Senin için hep yapıyorum. KK diyorum. İyi düşün hadi.
Ha, dur, ben anladım galiba Suraç. KK'nin ne olduğunu biliyorum. Diyorsun ki güzel olduğunu kabul ediyorum fakat KK senden daha güzel. Yani Kavita'yı mı ima ediyorsun?
Hayır. Dur dur. Ne ilgisi var? Kim? Kavita mı?
Hiç uğraşma Suraç. Ben başka bir şey duymak istemiyorum. Ayrıca çok istiyorsan Kavita ile gidebilirsin çünkü gelmiyorum.
Hayır dur. Yapma Sandiya. Sandiya dur. Dinle beni bir. Kavita'yı nereden çıkardın şimdi anlamadım. KK ile demek istediğim Kaju Katli sadece. Kavita değil ki.
Önemli değil Suraç. Beni gerçekten beğenmiş olsaydın onun adını hiç anmazdın. Her şey ortada. Sen Kavita'yı çok beğeniyorsun. Hadi ona git.
Hayır Sandiya. Neler söylüyorsun sen? Biliyorsun benim istediğim sensin. Bunu sen de benim kadar biliyorsun. Bunu bana bilerek yapıyorsun.
Beni gerçekten beğenseydin bana iltifat ederdin. Hem geçen gün de bana iltifat etmedin. Sözde 11 saat boyunca hazırlandın. Ama yaptığın gazetede gördüğün bir şiiri okumak oldu her neyse. Sen bana iltifat edemiyorsun değil mi?
Hem söylesene.
Sandiya, sen benim için bu dünyadaki en güzel kızsın.
<laughs>
Hey Kişna!
Evet.
Arabayı çalıştır.
Gopal, nasılsın? İyi misin? Ha?
Satpal, ben onlarla gidiyorum.
Anne, uzun zaman sonra ilk defa birlikte bir yere gidiyoruz, değil mi? Hem de klimalı bir arabayla. Dahası resmi bir arabayla.
Çotu, ne yapıyorsun? İn oradan, sen benim kucağıma oturursun. <laughs> Gel, gel hadi, hadi. Gel bakalım. Kapıyı kapatalım. <laughs>
Şoför kardeş hadi durma. Hemen gidelim hadi. Dur gelin sen dur ben alırım. Kana kal öyle canım. Ey yüce tanrım. Tamam çantaya koyarım. Ben hallederim. Gelin ailenle birliktesin. Bunu neden yanına aldın ha? Tanrı bilir aklında ne var. Yerine koyuyorum. Kana rahat dur. Hadi. Tamam. Sen Pari'ye bak. Ha Kana? Ha?
Yeşilde bir türlü yanmadı.
Ah, bakın gördünüz mü, kavşaktaki polis bana selam verdi.
Şaşkın. Sana selam vermedi o. Sandiya yengeye verdi.
He?
Abicim, ışıkta niye durdun? Devam etsene. Bu başkomiserin arabası. Kimse için durmaz. Hadi durma, devam et sen.
Hayır. Mohit, ne diyorsun sen? Kanun koyucular yasalara karşı gelirse topluma kanuna saygılı olmayı kim öğretir?
Aa, bakın geldik işte.
Ya, evet, sonunda geldik.
Hadi inelim, hadi.
Ey yüce Tanrım. Parayı ben alırım. Gel Pari. Gel canım. Gel tatlım gel. Ey yüce Tanrım. Herkes dikkat etsin. Gelin sen de dikkat et.
Santos, Santos. Kana flüt istiyor. Baksana nasıl dağılıyor, flütleri gösteriyor bak. Tamam ağlama canım.
Kaç paraymış ha?
Deden sana hemen bir tane alır, merak etme sen.
20 rupi.
Kaç para? 20 rupi mi? 20 çok. 10 rupi yeter.
Tamam, 10 olsun.
<laughs>
Bakın, flütü alınca hemen susuverdi.
Vikram, burası ne kadar güzel bir yer. Baksana. Tanrım, içerisi mis gibi yemek kokuyor. O kadar açım ki ne yesem, nereden başlasam bilmiyorum.
Santos, gerçekten çok güzel bir yermiş.
Burası gayet iyi. Hemen çökelim. Biri gelip kapmadan hemen oturalım. Hadi hadi siz de oturun. Herkes otursun.
Affedersiniz bayan. Bu masa başka bir gruba rezerve.
Ha?
Mine yenge, biri bu masayı önceden arayıp ayırtmış.
Ne?
<clears throat> Mina kalk oradan.
Hayır olmaz, kalkmıyor. Şimdi ne olacak? Nereye oturacağız? Yoksa böyle ayakta dikilirken mi yemek yiyeceğiz?
Hayır Minakşi, hiç olur mu? Bunu bana bırak. Suraç, gidip garsonla konuşalım.
Tamam. Böyle gelin.
Dilip gel.
Hey Mohit.
Aa, Raul?
Bu kim?
Bilmem, arkadaşı olmalı.
Dostum, sen günlerdir neredesin? Arada bir ara en azından. Sahi bu aralar ne yapıyorsun?
Her zamanki gibi bankada çalışıyorum.
Bankada mı? Ama Mohit sen...
Evet. Birkaç gün izin aldım. Evde biraz işlerim var o yüzden. Bu akşam ailemle yemeğe geldik. Seni yarın arayayım mı? Yarın seni ararım ben. Olur mu?
Tamam, olur. Tamam.
Tamam.
Bir saniye.
Mohit, oradaki kimdi oğlum? Bankadan biri değil mi? Ha? Ben hiç anlam veremedim. Sana neden ne yaptığını sordu. Zaten her gün görüşmüyor musunuz?
O eskiden de anne. Artık birlikte çalışmıyoruz. Onun işine son verildi.
Efendim, 6 kişi buraya, diğer 6 kişi de buraya.
Ama niçin ayrı oturalım ki?
Bayım, eğer iki masayı birleştirirseniz hepimiz rahat ederiz.
Tamam, nasıl isterseniz.
Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.